Arkadaşlar bugün sizlere güvercinlerimi göstereceğim. Arkadaşlar şu mavi ile dişi kaplumbağa eşlerde yuva kurmaya başlamışlar. Dişi de yumurtlayacak. Saksının üzerinde kum yiyordu az önce. Hep dövüşüyorlar arkadaşlar. Yemleyeyim kuşları. Kovayla böyle ses çıkartınca geliyorlar zaten. Şu arkadaki limon dişi genelde yuvada duruyor. Hamile, onun yumurtlamasına az kaldı. Damızlık olduğu için çok yem veriyorum arkadaşlar. Kilo alsınlar. Yumurtlayacaklar. Yavruya bakacaklar. Zaten toprak yiyorlar hep. Birazdan mavi ile dişi kaplumbağanın yaptığı yuvayı gösteririm size. Bunlar eşleşeli bir ay falan oldu ama şey dişinin boyun, boynu dönmüştü. Sarımsak vererek düzelttim. Direkt yuvaya gitti. Şu dişi de biraz şey olmaya başlamış. Beli düşmeye başlamış. Kanatları hafif hafif iniyor. Zaten şu limonun dişisi bayağı şey oldu. Çok az kaldı yumurtlamasına. Yuvaya folluk koymuştum arkadaşlar. Eşleştikleri zaman bir ay önce. Onu pislettiler. Şimdi de ot çöp getirmiştim şu limonlar için yumurtlayacaklar ya. İşte onlar da gitmiş o ot çöple saksının içine yuva yapmışlar arkadaşlar. Dişi zaten yatıyor bazen. Bakın arkadaşlar şu maviyi biraz bir kaldırabilirsem kaldırayım. Bakın arkadaşlar. O kuş bekleyin oradan indirirken oynayabilir belki. Gel. Gel. Yem atayım biraz. Dişisi gelirse zaten kendi de hemen geliyor. Bekleyelim, gelirler. Arkadaşlar kusura bakmayın, şey oldu. Videoda durdu gene yanlışlıkla. Mavinin takla attığı kısımları da kameradan çekememişsin. Tam becerememişsin. Bir dakika, şimdi inşallah göstereceğim. Tutun kuşu. Balkonun sonundan atayım da bayağı oynasın, göstersin kendini.
Attı arkadaşlar iki üç tane. Şimdi inecek aşağı ötecek. Bakın. Ben dedim biliyor muyum? Neyse, kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek.